Hoş geldiniz. Skibidi Toilet seksen ile alakalı DaFuq Boom'un açıkladığı birkaç bilgi varmış. DaFuq Boom'un bayağı bir konuşması var elimde. Bayağı bayağı bir konuşması var. Ee, dokuz tane S S göstereceğim bugün ve İ B O'nun videosunu izleyip yayını bitireceğiz. İ B O'nun konuyla alakalı videosu var. Ee, yine DaFuq'la alakalı yeni yaptığı açıklama değil de DaFuq'un da Discord hesabı, yani DaFuq'un Discord hesabı da Invis tarafından yönetiliyormuş. Ee, ve dokuz tane konuşma var elimizde. Ama bunları ben eklemeyi unutmuşum şuraya. Onları bekleyeyim şöyle tık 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 yaptık. Bunları tek tek ben bir yerleştireyim. Ondan sonra sıra sıra gösterelim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz. Yayına hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şunları bir yerleştireyim güzelce. Ondan sonra bakacağız sıra sıra. Neyi yerleştirdim ben şimdi? Titan Speakerman falan boş ver abi. Ne, ortada ne Titan Speakerman ne bölüm var yani. O yüzden <laughs> Titan Speakerman'i boş ver abi yani. Şurada bir konuşma varmış. Bunu da aldık. Şimdi sıra sıra bakalım. Tık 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 tık. Tık tık tık. Hepsini koyduk, tamam. Şu müzik ne ya? Ha. Yani ee, dediğim gibi bayağı bir konuşma var elimizde. dokuz tane DaFuq tarafından gelen konuşma var. Ve bunları tek tek göstereceğim bu videoda. Çevrilmiş şekilde göstereceğim. Size anlatacağım. Bakalım neler olacak. Öncelikle şunu şuradan bir yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Tamam. Hoş geldiniz. Kaç kişiyiz yayında? Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şu elimizdeki bilgileri, elimdeki bilgileri tek tek size sunacağım. Elimde şöyle bilgiler var. Ee, DaFuq'un çaresizliğiyle alakalı açık konuşmak gerekirse derken burada niye bir sürü şey var? Hepsi birbirine mi girmiş? Oo, bunlar birbirine girmiş. Bu ne? Evet, bunlar eski konuşmalar. Bunlar değil arkadaşlar. Bir tane Speakerman sıkıntısı var ve tamam sanırım. Aynen öyle. Şu an normal galiba. Okey. O zaman hazırsanız anlatmaya başlıyorum. Elimizde zaten birkaç bilgi var. dokuz tane konuşma var ve hepsi yine Skibidi Toilet'in ilerleyişinin kötü yönde gitmesiyle alakalı. Hepsi, hepsi kötü yönde gitmesiyle alakalı. DaFuq'un çaresizliğiyle alakalı. İlk konuşmayla başlıyorum. Boom. Evet. on dokuz, şimdi İ B O'dan aldım bunları. Çeviri bir şekilde. Yazıyor ki on dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte Boom'a nasıl olduğunu sorarım. Ve Boom'un cevapları şu şekilde. Boom'un cevapları şu şekilde. İyi değil diye bir gif. Hayatıma çok iğrenç, iğrenç ve korkunç insanlar girdi ve ben bununla hiç, e, ilgili hiçbir şey yapamıyorum. Tırcar Alemi on altı on yüz on T L bağışlatmış, kes, kesene bereket dostum. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin yayınlar. seksen Skibidi gelmeyecek mi? Of. Teşekkür ederim bağış için, kesene bereket tekrardan. Yani çok yakında gözükmüyor abi. Hayatıma çok iğrenç ve korkunç insanlar girdi ve ben bununla ilgili hiçbir şey yapamıyorum demiş. Gerçekten söyleyemem, üzgünüm. Şeytanın kendisi. Burada kimi kastettiğini anlıyorsunuz değil mi?
Burada kimi kastettiğini anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada kimi kastettiğini hepiniz anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Hepiniz bunu anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Kimden bahsettiğini. Tabii ki onlardan bahsediyor. Ve sonraki konuşma. Boom. Evlo çeker misin? Evlo değil de oda vlog düşünmüyor değilim ama bilmiyorum. Evet, doğru tahmin ediyorsunuz. Bir konuşma daha. Aslında yarattığım şeyin sahibi ben değilim demiş. Ee, Tırcar alemi rica ederim okey demiş. Teşekkür ederim bağış için kesin bereket. Ben niye konuşamıyorum bugün? Şimdi DaFuq e, demiş ki, Boom demiş ki aslında yarattığım şeyin sahibi ben değilim. Yani Skibidi Tuvalet'ten bahsediyor. Bunu demesi sebebi de haklarını satmış olması. O onun hatası da yapabilecek bir şey yok orada yani. Adam şöyle arkadaşlar, e, bu telif meseleyle uğraştığı için Inviz dedi ki ben dedi sana güvenlik sunuyorum kardeşim dedi. Teliflerden kurtaracağım seni dedi. E, E B O welcome. Hola. Bring Boom back. Yes. E, I'm saying same thing right now. I'm gonna uh, I'm, I'm gonna watch your video in the stream. Tamam, okey. Ee, diyor ki biliyorum ama e, umutlu bir şekilde emekli olabilirsiniz diyor. Emekli olmaktan bahsediyor E B O. DaFuq diyor ki yapamam, neredeyse iflas ediyorum. Ya şimdi bunu şimdi bak bir Türk gözüyle bunu değerlendirmek istersen burada biraz şov olduğunu düşünüyorum DaFuq tarafında. Yani o neredeyse iflas ediyorum kısmında. Çünkü e, yani Skibidi Tuvalet'i devrettiğinde Skibidi Tuvalet devrettiğinde Müslüm'ün on dört aydır yemiş, bir yıldan fazla iyi yayınlar demiş, hoş geldin. Ee, yani Skibidi Tuvalet devretmesinden önce bayağı bir kazanmıştı Skibidi Tuvalet'ten. Yani bunun Rusya'da olması alakalı olabilir ama bilmiyorum. Bence paran da vardır abi ama yine de genel olarak baktığımızda buradan çıkaracağımız şey şu. Yani Inviz DaFuq'un parasını çarçur ediyormuş. Yani Skibidi Tuvalet'ten gelen parayı Inviz alıyormuş. Directamente chat, yes. Yes. Bring Boom back. Hashtag bring boom back yazabilirsiniz arkadaşlar. E B O <laughs> öyle istiyor. Yani DaFuq'a yardımcı olmak için sözlü söylenen bir hashtag. Ee, yapalım neredeyse iflas ediyorum. Ya ben burada iflas ettiğini düşünüyorum ama tabii ki bu buradan çıkacak şey bu değil. Buradan çıkacak şey ha, DaFuq'un parasına çökülmesi. Ve son iki konuşma. DaFuq diyor ki e, Konami'nin umurunda olmazdı. Buradan neden bahsetmiyorum. Kardeşim ne yaptın? Kurtarmak zorundasın. Evet bak hiçbir şey. Bana hiçbir ödeme yapılmıyor. Abi çok sıkıntılı bir durum. Çünkü bak ödeme yapılmadığı için sen bu adamı git dava et. Bu adamlarla ilişkini kes. Ama ne olacak? Bir taraftan da Skibidi Tuvalet almaya çalışan telifçi tayfa var. Ve onlar alacak. Onlar seriyi alacak. E sen seriyi kaptırmak için Inviz'le beraber olursan bu sefer de seriyi Inviz alacak. Yani çok kilit bir nokta ve hani ben yerinde olsaydım yapabileceğim hiçbir şey yoktu yani. Aga alın seriyi, ben yeni seriye var ama o zaman da işte Telegram mafyası yine rahat bırakmazdı. Bilmiyorum, seriyi tamamen büyük paraya satıp yeni bir seriye başlardım herhalde. Öyle bir şey yapardım bilmiyorum ama farklı bir isimle. Ama bilmiyorum, yine dadanacak adamlar yine dadanırdı yani. Bilmiyorum ya, çok kilit bir nokta. DaFuq'a hak vermeye başladım bir tık.
Ve sonraki konuşma. Evet bak, One More Animator demiş ki Skibidi Toilet'te çok para kazandı sanıyordum. Bizim de düşüncemiz buydu. Benim hala düşüncem bu. Ve DaFuq demiş ki her şey benim tarafından kazanılmadı. iki bin yirmi dörtte bir yerlerde YouTube para kazanma özelliğini verdim. He. Şimdi devre dışı kaldı mı demeye çalışmış yoksa YouTube para kazanma özelliğini mi onlara verdim mi demeye çalışmış. Bunu anlayamadım. Ama yine de bir kısımda para kazanmamış sanırım. Abi keşke böyle olmasaydı, seksen bin gelir. Evet, teşekkür ederim kesin hareket dostum bağışı için. Teşekkür ediyorum. Keşke ama maalesef yapabilecek bir şey yok. Ben olsam direkt mahkemeye verirdim. Lafın parası olmadığı için mahkeme... Abi parası olması lazım ama şimdi bak burada da ben öz kendi düşüncemi belirtmek istersem hani parası da olsun, anladın mı? <laughs> Yıllarca para kazan. Tam iki bin yirmi dörtte bir kısımda e, Inviz'e vermiş olabilirsin. Inviz çökmüş olabilir ama çökmediği kısımda da sen kazandın o parayı bence yani. Kazanmış ol. Ama tabii buradaki nokta parasının olmaması değil bence. Buradaki nokta bir network'ün olmaması, bağlantısının olmaması ve ee, yani iki tarafı da çukur. Bir tarafa bakarsan ben Inviz'le kavga etsem o zaman telifçiler basacak. Ben telifçilerle kavga etsem Inviz alacak seri, ortada kalmış bir durumda. Telegram mafyasıyla uğraşmak kolay, Inviz'e bağları kesmek zorunda. Inviz'e bağları keserse de işte o zaman Telegram mafyasıyla uğraşamaz. Orası sıkıntı. Ve bu çünkü adamlar dava açmış yani. Skibidi almak için dava açmış adamlar abi. Şaka gibi yani, anladın mı yani? Bu nasıl olabilir kardeşim? Ve bir konuşma daha. Boom yirmi iki Kasım iki bin dörtte Nemi hakkında konuşuyor. Bu Nemi kim bilmiyorum ama Nemi kim bilen var mı? Bir animatör mü yoksa bu Inviz'den biri mi bilmiyorum. Evet benim. Bu adam Skibidi Toilet'i Rusça'ya çeviriyordu. Ona karşı hiçbir zaman bir şeyim yoktu. İnsanlar videonu beğeniyordu. Sonra bir keresinde bir YouTuber tarafından eleştirildi ve çıldırıl-, çıldırdı. He, hatırladım bu adamı. Tüm hayran kitlesine ve hayran kitlem olabilecek en kötü şeyi saygısızlık etti. Tüm mesajları kaldıramayı gerçekten iğrençti. Korkunç bilmem ne şakalarıyla doluydu. Bunu defalarca yaptı. Skibidi Toilet hayran kitlesini terk etti. Ancak sonra geri döndü. Bunu bipolar bozuklukla gerekçelendiriyor. Ancak son söylediği şey için gerçekten bir hiçbir mazeret yok. Umut Alastor bir nokta com teşekkür ederim. E, bağışlayıcı kesen bereket. Daha önce benim veya diziler hakkında kötü şeyler söylediğinde görmezden gelebilirdim. Ancak hayranlarıma yaptığı gibi saygısızlık etmesi kesinlikle tahammül edilemezdi. Özellikle de kariyerinin başlangıcı onlarken. Çok fazla şansı vardı ve şimdi başına gelen her şeyi hak ediyor. Bak fark ettiyseniz burada rahatça konuşabiliyor. Bir, bir noktadan sonra konuşamayacak. Mesela burada konuş... Neredeydi? Dur daha gelmemiş, tamam. Bir noktada konuşurken bak şu an çok rahat konuşuyor. Ama bir nokta gelecek ki anlayacaksınız farkı. Sonra e, iki bin yirmi dördün on Ekim'i ya da bir Ekim. Aynen bir Ekim, bir Ekim, bir Ekim yanlış söyledim. bir Ekim. Dürüst olmak gerekirse insanlar bir Ekim'de birkaç YouTuber'ın ortak çalışmasını bekliyordu. Çünkü çoklu evrendeki tarihi görmüşlerdi. Sanırım kafa karışıklığı da bundan kaynaklanıyordu. Büyük bir kampanya, bu, bir, bu büyük bir kampanya ve sinirlenenleri sakinleştirmek için o gün epik bir sızıntı yayınlamak iyi bir fikir. Bilmem ne bilmem ne diyor. Fikrim sadece sana e, farklı bir bakış açısı sunmak olduğunu unutma. Zekisin ve işleri nasıl idare edeceğini biliyorsun. Bugüne kadar doğru karar... İBİO yardım etmiş burada. Yani İBİO destek olmaya çalışmış, fikir vermeye çalışmış. Ve DaFuqBoom diyor ki benim kararım ve fikrim değildi. Umut Allah soru teşekkür ederim bahşiş için kesin. Benim kararım ve fikrim değildi. Muhtemelen yani bu ne diyor? Belki yarın... Ha yani yine bir bilgi vermeye e, şu gün video yayınlayacağız deyip yayınlamadı bir gün sanırım. Ve e, İBİO diyor ki bunları bunları yapabilirsin diyor. DaFuq diyor ki bu benim kararım değildi. Bakın görüyorsunuz. En başından beri Inviz zaten yönetiyormuş. Yani e, ürünlerine denk getirmeye çalıştırmışlar zorla. Çok saçma. Ve yirmi iki Şubat iki bin yirmi beşte Boom'a iyi olup olmadığını sorma ve bu cevaptı. Inviz'den bahsettiğine inanıyorum. Hiçbir şey yolunda değil. Sadece bu kadar yakınım. Çök, ha, çökmeye bu kadar yakınım. Sonra bir tane fotoğraf atmış. Urban Dictionary'nin iki bin on dokuz tarihi bir maddesine göre çökmek, delirmek ve aptalca bir şey yapmak anlamına geliyor. TikTok kullanıcısı bilmem nenin bu videoda çökmek ifade... Ha, yani mental olarak çökmekten bahsediyor. Ha bak diyor ki TikTok kullanıcısı bilmem nenin videoda çökmek ifadesinin bir şeyin sizi o kadar kızdırması ve üzmesi ki daha sonra pişman olacağınız bir karar vermek üzere olmanız zamanında geldiği açıklanıyor. Diyor ki DaFuq, sorun insanların bölüm istemesi ve grev yapan o adam değil. Bunların hepsi beni öyle öylece aşağı çeken şeyler değil. Sorun birlikte çalıştığım insanlar ve kim oldukları, dolandırıldığım, bana yalan söylendiği, paranoyaklaştığımı hissediyorum. Sürekli. Konuşma biçimleri, olaylara yaklaşım biçimleri, fiyatları, gerçek imkanları ve olasılıkları kendimi kapana kısılmış gibi, kısılmış gibi hissediyorum. Ve bu histen nefret ediyorum. Geçmişte örnek aldığım insanlar da aslında birlikte çalışmak istemediğim insanlar. İş dünyasında ve çevrede en çok etkilenenler düşmanlar ve hayranlar değil, en yakın insanlardır. Sabrı inanılmazdır. Sanki onlarla hiç böyle konuşmalar yapmamışım gibi. Duvarla konuşmak gibi. Tamamen faydasız. Onlara, onlarla hiçbir umudum yok. Burada gerçekten bahsettiği kişi tayfa Inviz muhtemelen. Muhtemelen öyle. Ve son iki konuşmadan bir sonrakine geçiyorum. Boom. Evet. Inviz'le alakalı konuşuyor. altı Haziran iki bin yirmi beş. Boom, bak diyor ki Boom'dan önceki hayal kırıklığı mesajını altı Haziran iki bin yirmi beşte kaldırması istendi. Evet, muhtemelen perde arkasında tehdit edildi. Şimdi Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Çok aslında yakın bir zaman. Ve e, İBİO sanırım bir şey paylaşmış hayal kırıklığı alakalı ve bu Dafu, Dafu e, muhtemelen tehdit etmişler bunun kaldırması için ve DaFuq da İBİO'ya yazmış bunu ve demiş ki selam, Inviz bana biraz yanlış anlaşılma olduğunu söyledi ve sanki beni gerçekten şaşırtmak istiyorlarmış gibi geldi. Michael ise mükemmelliyetçi ve yapım öncesi pek çok şeyi paylaşmaktan hoşlanmıyor. Bunu paylaşma, sadece bana söylediklerini bildiriyorum. Sanırım bugün Michael bir şeyler paylaşacak ve olumlu bir şekilde araya geleceğimizi düşünüyorum. Bunun olmaz, işte adamın film yapıyorlar bak, adamın prodüktörlüğünde film yapıyorlar.
Adamın serisinin üzerinden film yapıyorlar ama adamın haberi yok. Beşiktaş yirmi yedi sıfır yedi teşekkür ederim bağışın kesin hareket. Bir fotoğraf yayınlamış e, ama gözükmüyor tam olarak. Yayınlayabilir misiniz demiş. Sabah attığınız önce mesaj silebilir misiniz? Bak mesajı sildirmeye çalışıyor. Muhtemelen gerçekten arka planda tehdit edildi. Burasını net bilemeyiz ama. Burasını yüzde yüz bilemeyiz. Ve son konuşma. Ya birkaç tane konuşma var da önemli olanları aldım ben. Evet tamam. Ve bu noktada bu noktada bak konuşması zorlanıyor. Çünkü her şeyi tehdit ediyor. Ve şu anda DaFuqBoom'un Discord hesabı ee, Inviz'in elindeymiş. Ve konuşmaları falan ifşa alıyormuş. Bir sana bunu teşekkür ederim. Bir kişi birlikte etmiş. O da Kral Buğra olmuş. yetmiş bire gitmiş. Şu anda DaFuqBoom'un Discord hesabı ee, Invisible Narratives'in elinde. Ve kimle ne konuştu, kimle ne yaptı hepsini görebiliyorlarmış. Öyle bir bilgi geldi bana. Ee, İ B O'dan. İ B O'nun videosundan gördüm. Bak DaFuq böyle kendi kötü hissettiğini ima eden gifler atmış. Böyle mesajlı gifler. Kesinlikle öyle değil kardeşim. Ben bu şekildeyim. Sadece arkadaşım ve ortağım olduğunu düşündüğüm bazı insanlara aşırı kızgınım. İhanete uğramış aslında yani. Ya DaFuq'un içinden geçmiş arkadaşlar kısacası. Yani bu durumdan nasıl kurtulacak bilmiyorum. Bir İ B O'nun videosunu izlemek istiyorum bu arada. Şöyle yapıyoruz. İ B O'nun videosunu merak ediyorum. Bakalım İ B O neler demiş.
Hoy me enteré que la cuenta de Discord de Boom ahora está siendo controlada por Invis.
Hızlandıracağız birazcık arkadaşlar. Oha elli beş tane alt yazıda ne ara yazdın İ B O?
Lo sé, ya que Boom jamás borraría a Sakdur y Iron Cameraman. De Hoy me enteré que la cuenta de Discord de Boom ahora está siendo controlada por Invis.
Bak diyor ki bugün Boom'un Discord hesabının artık Invis tarafından kontrol edildiğini öğrendim.
Lo sé, ya que Boom jamás borraría a Sakdur y Iron Cameraman de su lista de amigos.
Bunu biliyorum çünkü Boom, Zektor, Iron Camera arkadaş listesinden asla silmezdi.
Así que decidí eliminar a Boom de mi lista de amigos, ya que esa cuenta de ya no le pertenece.
Oo, hepsini silmiş. O Instagram hesabı artık onlara ait olmadı.
Y me parece frustrante pensar que personas de Invis estén revisando mis mensajes privados con Alexei.
Invis'den insanlar Alex ile özel konuşma...
Esto es una locura y una falta de respeto.
Abi çok hızlı geçiyor. Aşırı hızlı geçiyor, aşırı hızlı geçiyor. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Hiçbir şey anlamıyorum abi, dur.
Frustrante pensar que personas de Invis
Invis'den insanların Alexei ile olan özel mesajlarımı kontrol etmesi sinir bozucu.
estén revisando mis mensajes privados con Alexei. Esto es una locura y una falta de respeto.
Bu çılgınlık ve saygısızlık. Invis Boom'un uzun süre kötü hissetmesine neden oldu.
Invisible Narratives hizo sentir mal a Boom durante mucho tiempo. Te voy a enseñar conversaciones que nunca fueron filtradas hasta el día de hoy, donde él explica lo
Bugüne kadar hiç sızdırılmamış, ihanete uğramış, aldatılmış ve üzgün hissettiğini nasıl bir çeviri bu?
traicionado, engañado y triste que se siente. Y te voy a enseñar
Konuşmaları size göstereceğim ve ben size One More Animator'un gizli bir grup sohbetimizde sızdırdığı
conversaciones que One More Animator filtró de un grupo secreto que teníamos, donde Boom
ve Boom'un neredeyse iflas ettiğini açıkladığı konuşmayı göstereceğim. Evet, bu adam sızdırmış eşek.
explicó incluso que estaba casi en la ruina económica.
İyi bir şey mi kötü bir şey mi anlamadım ama.
Él hace mucho ya no tomaba las decisiones de su propia serie, y todos estábamos siendo engañados.
Uzun zamandır kendi programı hakkında kararlar alamıyordu ve hepimiz kandırılıyorduk.
Primero, rápidamente te voy a
İlk olarak One More Animator'un sızdırdıklarını hızlıca göstereceğim.
enseñar lo que filtró One More Animator. Esta captura del grupo donde estábamos los tres,
Bu üçümüzün bulunduğu grup sohbetinden bir ekran görüntüsü. Burada Skibidi Toilet'ten bahsederek yarattığı şeylerin artık kendisine ait olmadığını söylüyor.
donde él dice que realmente ya no es dueño de lo que él creó, refiriéndose a Skibidi Toilet.
Haklarını devrettiği için. Kazandığı parayla emekli olabileceğini söylüyorum.
Yo le digo que puede jubilarse ya con el dinero que ganó y él dice que no puede, que está casi en la ruina económicamente.
O da emekli olamayacağını, neredeyse iflas ettiğini söylüyor.
Luego él le explica a One More Animator
One More Animator iki bin yirmi dörtte para kazanmasını başkaya verdiğini açıklıyor.
que en el dos mil veinticuatro regaló su monetización, lo que no es normal.
Ha, One More Animator'ı açıklıyor.
Si lo analizamos, podríamos pensar
Analiz edersek Inviz'in kanaldan elde ettiği tüm paraları alıkoyduğunu düşünebiliriz.
que Invis se quedó con toda la monetización
Inviz'in Boom'un kanalından aldığı tüm paraları, evet.
de su canal. Es una teoría Y lo que podría pensar cualquiera,
Ve bu bir teori ve herkesin düşünebileceği bir şey. Çünkü Invis kanalına erişimi olan tek kişi.
ya que Invis son los únicos con acceso a su canal. En otra conversación él dice que ya no es el dueño de lo que él
Başka bir konuşmada Skibidi Toilet'ten bahsederek ee, abi tam olarak DaFuq neden böyle bir şey yapmaya çalıştığını anlamadım. Şu an DaFuq sıkıntıda ya. Teşekkür ederim bağışını kesemek. Yani mevzu şu. E, bu DaFuq'u darlıyorlardı telifçiler. DaFuq da kurt, e, Invisible Narratives geldi. Dedi ki biz size para vereceğiz, biz sana para vereceğiz. Haklarını bize devredersen işte bağlantılar kuracağız ve seni teliften koruyacağız. Adam da kabul etmiş ve adamlar da ihanet etmiş.
creó.
Başka bir konuşma ama işte o kontratı imzalarken onlara dikkat etmesi lazım işte DaFuq Boom'a. Belki de başka şansı yoktu. Kabul edebileceği başka şansı yoktu. Çünkü bir yandan seri gidiyor, bir yandan da kurtarmak için bir şans doğmuş gibi hissediyor. Yaptığı şeyin sahip olmadığını söylüyor ve burada Boom birinin ona hiçbir şey ödemediğini söylüyor.
Refiriéndose a Skibidi Toilet. Y aquí Boom dice que a alguien no le paga nada. Yo podría pensar que Invis no le
Invis'in ona ödeme yapmadığını düşünebilirim. Söylediğim gibi bunların tümü üzücü.
paga. Como te dije, todo esto es triste. Esta conversación la tuve con Boom el veintidós de noviembre de dos mil veinticuatro.
Bu konuşmayı iki bin yirmi dörtte yirmi iki Kasım'da Boom'la yaptım.
Yo le pregunté a Boom si él había dicho algo sobre Nemi, y le envié una captura de pantalla donde él se queja de Nemi.
Boom'a Nemi hakkında bir şeyler söylediğimi sordum.
Luego de eso, él me dice, esto te lo son importantes para él.
Ha, bana bunları söyledi. Evet, tamam, okey.
A él no le importa si
Onun önemli olduğunuzu gösteriyor. Hayranları önemsediğini gösteriyor. Ona saygısı yapmanızı umursamıyor.
le faltan al respeto. El problema es cuando no respetan al fandom.
Sorun hayran kitlesine saygı duymamanız.
Así que que te quede claro que a él le importas mucho.
Bu yüzden onun Boom'la yaptığım bu konuşma yaratıcılara ve hayran kitlesine kadar önem verdiğini gösteriyor.
En esta conversación de aquí que tuve con Boom, demuestra lo que le importan los creadores como el fandom. Hablé con él
Dattaboy'un aldığı ihtar hakkında konuştum ve hayat bak. Mesela bunu eklemedim ama Dattaboy telif yemiş mesela, bundan bahsediyor. Dattaboy diyor kendini savunacak diyor bak. E, Dattaboy her şeyi açıklayacak diyor. Hackerlar e, bana tekrar attı falan filan diyor. Onlar olabilir diyor. Bunlar farklı olabilir diyor.
sobre los strikes que recibió Dattebayo, y él apoyaba cien por ciento a Dattebayo.
Bunlar farklı bir ekip olabilir diyor.
Así que si tu canal de YouTube se ve afectado, tenlo por seguro.
YouTube kanalınız etkileniyorsa emin olun, Boom kim olsun olsun sizinle endişeleniyor.
A Boom le preocupas sin importar quién seas. El día diecinueve de agosto de dos mil veinticuatro, Invis hizo una campaña llamada diez
on dokuz Ağustos iki bin yirmi dörtte Invis bilmem ne numaralı bir şirket kurdu ve ben de şirket hakkında ne düşündüğünü sordum ve o kampanyada kararları kendisinin almadığını söyledi.
mil ciento veinticuatro, donde yo le pregunté qué le parecía la campaña, y él dijo que él no tomó decisiones sobre esa campaña.
Ha evet.
El diecinueve de diciembre de dos mil veinticuatro, le pregunté a Boom cómo estaba, y dijo que no se encontraba nada bien, que personas horribles entraron a su vida y que él no podía hacer nada al respecto.
on dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte Boom'a nasıl... Evet, bunu da görmüştük. Hiç iyi olmadan hayatına korkunç insana girdim ve bu konuda hiçbir şey yapamadığını söyledi.
Le pregunté si quería contarme qué personas, y él dijo que no podía decirlo.
Kim olduklarını söylemek istediğini sordum ve söylemeyeceğini söyledi ama üzgündü.
Pero él estaba triste. El día veintidós de febrero de dos mil veinticinco, él explicaba cómo estaba a punto de volverse loco.
yirmi iki Şubat'ta açılmak üzere olduğunu açıkladı.
Dijo que sentía que con la gente con la que trabajaba pensaba que se aprovechaba de él.
Birlikte çalışan insan kendisini sömürdüğünü söyledi.
Dijo que se sentía atrapado y detestaba la sensación de sentirse así.
Kendi kapana kısılmış hissettiğini ve bu yüzden nefret ettiğini söyledi.
Dijo, aquí sabemos a quién se refiere.
Kimden bahsettiğini şimdi anladık. Kendini oku ve düşün dedi.
Léelo por ti mismo y piensa. El día dieciséis de mayo de dos mil veinticinco, Boom
Kim olduğunu herkes biliyor. Ha bak mesela bu da saçma. Michael Bay olayı var mesela. Film e, film çıkacak, adamın filmden haberi yok. Filmden haberi yok abi.
estaba emocionado por el video que Michael Bay publicaría en su Instagram sobre Skibidi Toilet, pero al final publicó un video hecho con I A.
Michael Bay'in Instagram'da ne diyor ancak sonunda işte bak mesela bu da şey abi. Umudum düşüyor diyor mesela.
Imagínate la decepción que sintió. A eso se refería con sentirse engañado, creo.
Yapay zeka yapılmış bir video paylaştı. Hissettiği hayal kırıklığını bir düşünün.
El día treinta y uno de mayo de dos mil veinticinco, Boom estaba preocupado por algo y dejó este mensaje explicado.
otuz bir Mayıs'ta Boom bir şeyden Boom bir şeyden endişelenmiş.
El día treinta y uno de mayo de dos mil veinticinco, Boom estaba preocupado por algo y dejó este mensaje explicando que tenía problemas en la vida real.
Ve gerçek hayatta sorunlar yaşadığını açıklayan mesaj bırakmıştı. Sorunların ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi biliyoruz.
No sé qué problemas, pero ahora lo entiendo todo. El día seis de junio de dos mil veinticinco, Boom y yo hablamos donde él me explicó lo engañado que se sentía y cómo Invis
Yani şimdi biliyoruz. altı Haziran'da Boom'la konuştuk ve ne kadar aldatılmış hissettiğini ve Invis'in onu filmden ve neredeyse tüm projelerden nasıl dışlattı. İşte bak. Bak.
lo tenía apartado de la película y de casi todos los proyectos.
Dediğime geliyor.
Él no sabía nada.
Hiçbir şey bilmiyordu. Bile yani hiçbir şey bilmiyordu. Bu Invis'in ona nasıl davrandığını bir kez daha kanıtlıyor.
Ni siquiera sabía nada. Esto demuestra una vez más cómo Invis lo trataba. Ese mismo día de junio, unas pocas horas, Boom escribió a Invis si podía eliminar la publicación anterior cuando se quejaba de Invis.
Ya DaFuq'un da salaklığı vardı. Aynı Haziran günü birkaç saat sonra Boom bana yazdı ve Inviz'den şikayet ettiği önceki yazıyı silebilir miyim diye yazdı.
Posiblemente Invis lo obligó a decirme esto.
Invis muhtemelen bunu söylemesi için onu zorlamış.
El día diez de junio le pregunté cómo estaba, y él contestó con un GIF que no te puedo enseñar, donde se sentía muy mal, y dijo que estaba muy enojado con algunas personas.
on Haziran'da ona nasıl olduğunu sormam ve benim göremeyeceğim bir şekilde bana kendini çok kötü hissettiği yeri gösterdi ve bazı insanlar çok kızdığını söyledi.
Dijo, llorando, que pensó que eran sus
Ağlayarak onların arkadaşları meslektaşı olduğunu düşündüğünü söyledi ve işte kimden bahsettiğini biliyoruz.
amigos y compañeros. Aquí sabemos a quiénes se refiere.
Inviz'den bahsediyor.
El día diez de julio, Boom me dijo que
on Temmuz'da Boom bana başka bir ülke taşındığını söyledi ve aynı zamanda ne kadar hayal kırıklığına uğradığını anlattı.
se había mudado de país, a la vez que me habló de lo frustrado que se sentía. Ya sabemos que aquí se refiere a Invisible Narratives.
Burada Invisible Narrative'den bahsettiğini biliyoruz.
Cosas muy feas pasaban por detrás, y nadie se daba cuenta.
Perde arkasında çok çirkin şeyler oluyordu ve kimse fark etmedi. Uzun zamandır bu şeylere sessizce katlandığını söyleyebiliriz.
Se puede decir que él lleva mucho tiempo soportando estas cosas en silencio. Te prometo, como siempre, todos estos mensajes son reales.
Her zaman olduğu gibi size söz veriyorum ki bu mesajlar gerçek. Evet. Yani ee, kısacası sıkıntı. Çok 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 sıkıntı. Buradan nasıl döner hiç bilmiyorum. Dönebilir mi orasını da bilmiyorum. Inviz'in bölüm yüklemesini bekliyoruz çünkü DaFuq'a ulaşamıyoruz hiçbir şekilde. DaFuq'lar boom. <laughs> Çok güzel oldu DaFuq'lar boom. Ee, bana hiç uyduruyorlar gibi gelmiyor. DaFuq neden Emergency serisini yapsın ki? Evet abi onu zaten Inviz yapıyor. Inviz yapıyor. Onu Inviz yapıyor. Telifleri atan Inviz olabilir. Ben bir ara bunu düşündüm biliyor musun? Gerçekten bağlantıları olabilir bence. Bir anlaşmaları bir şeyleri olabilir diye düşündüm. Neyse. Mevzu tamamen böyleydi. Arkadaşlar boşuna bir hikaye uyduruyorlar. Ayın on ikisinde ya da en geç iki bin yirmi altı bir ay bir gün Titan Speaker. Abi ortada bölüm yok ki. Ne şeyi? Ortada DaFuq yok, ne bölümü? O zaman neden senenin başına üç ay gelmedi ve sezon yirmi beş silindi? İşte telif yedi onlar. Inviz'in darladığını söylüyor yani. yüzde beş gelir gibi, yüzde doksan beş gelmez gibi. <laughs> E, Emergency oynatma sitesinde bir şeyler oluyor. Bazen üç video bazen dört video gözüküyor. Abi adamlar bir şeyler yapıyor da ne yaptıklarını onlar da bilmiyor diye düşünüyorum. DaFuq Boom çok çerçevelerde Skibidi Efsanesi başlıyor. Evet, Stig de Skibidi bıraktı bu arada. Stig de Skibidi bıraktı. Ben sadece şu an haberlerini yayınını yapıyorum ve bazen videom olmazsa videosunu çekiyorum. Çünkü ya başka elimden gelen bir şey yok. Yani öyle bir haber olmadığında videosunu çekmiyorum artık. Yapabileceğim bir şey yok. Bu şekil. Ya bir gün şu Skibidi'den yeni bölümü çıksa ya da bilmiyorum, yani çok fazla olduğumuz bir gün bu Invisible Narrative ile alakalı bir şey açıklayacağım ben. Benim tarafımda olan. Benim tarafımda olan bir şey açıklayacağım. Ama bana da patlayabilir. O yüzden söylesem mi bilmiyorum. Ama yani bu Inviz'in hakkında söylenenler doğru yani. Inviz'in hakkında yapılan tahminlere, tahminlere katılıyorum ben. Bilmiyorum. Çünkü bana da ucu dokundu bir noktada ama bunu şimdi söylemeyeceğim. Her neyse. Arkadaşlar bu arada şimdi yayını kapatacağım ama size bir şey duyurmak istiyorum. Size manyak bir şey duyurmak istiyorum. Hazır mısınız? Bu müzik nerede ya? Hazır mısınız? Ben bir seriye girdim. Yani bir, bir video işine girdim ve manyak şeyler var. Manyak şeyler var. Cuma günü yayınlamaya çalışacağım. Aa, hayır, hayır ya.
Çok büyük bir hata yaptığımı fark ettim. Çok kötü bir hata yaptığımı fark ettim. Bir saniye. Bakıyorum şu an. Bir saniye. <laughs> Çok çok büyük bir hata yaptım abi. Ya hayır ya. Hayır ya. Neyse tamam. Gözden kaçan bir şey. Gözden ka- ya o videoyla alakalı, animasyonla alakalı bir hata yapmışım ama yapacağım bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir spoiler vermek istiyorum size abi. Çok büyük bir spoiler ama. Şimdi yeni video F NAF filmiyle alakalı, tamam mı? Cuma günkü video, yetiştirmeye çalıştığım video F NAF filmiyle alakalı. Ve bildiğim F NAF filmi kendim yapıyorum. Yani sızdırılmış F NAF filmi de içerik o. Bizim bu F NAF videolarındaki gibi. Bu işte ee, o Bender'in Mender'in olduğu F NAF oyunu gibi. Ne bileyim yapay zeka F NAF oyunu gibi. Teşekkür ederim, başını anlatıyorum şu an. on gibi video yapıyorum ve F NAF filmiyle alakalı F NAF filmden önce yetiştirmeye çalışıyorum. Ve e, bir spoiler vereceğim size ve bayağı büyük bir spoiler bu. Başka da spoiler vermeyeceğim. Belki yayınlamaya yakın veririm. Ve hazır mısınız? Boom. Bak konu gerçekten çok karışık bir konu. Bölümün konusu. Buradan ne çıkarıyorsanız çıkarın. Berat Yıldız teşekkür ederim bağışı için. Buradan ne çıkarıyorsanız çıkarın abi. Bu bence büyük bir spoiler. Büyük bir spoiler. Buradan ne çıkarıyorsanız çıkarın abi. Yani ne anlamaya çalışıyorsanız anlayın abi. Kaliteli bir şey geleceğinin garantisini verebilirim. Güzel gidiyor çünkü. Yetiştirmeye çalışacağım. O zaman neyse, spoiler'ı verdim. Ee, yetiştirmeye çalışıyorum. O zaman hepinizi seviyorum. Şimdi video falan çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Başka yerlerde videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.